Nesine T V'den üçüncü Lig Panorama programından herkese selamlar, saygılar. Ben Deniz Nazım Türknas. Bu bizim üçüncü Lig ilk programımız ama konumuz her zaman için aynı. Devrim Çetin'le beraberiz. Devrim abi hoş geldin.
Sen de hoş geldin Nazım.
Güzel bir üçüncü Lig bizleri bekliyor bu sezon.
Başlıyor bakalım.
Evet, e, kurallar biliyorsun vardı. E, kontenjan kuralları geldi. E, takımlar yine e, ciddi manada transfer yaptılar. Enteresan takımlar var. Bunları hep beraber konuşacağız.
Evet.
Önce şunu söyleyeyim sana abi. Artık e, gruplar e, bölgeselleşti.
Çok doğru.
Çok çok doğru değil mi?
Çok, yani geçen sene de böyle bir konuşuluyordu.
Evet.
Olması gereken de abi. Zaten e, çok ciddi masraflar vardı.
Evet.
Yani
Edirne'den kalkıyor, Ağrı'ya gidiyor.
ha şimdi masraflar vardı ama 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 işte takımlar da abi takımlar da birazcık yani hani bu para harcarken bu şeyleri yaparken de birazcık yani hani böyle kontrollü olacak yani.
Hopa'dan kalkıyor, Fethiye'ye gidiyor, şeye gidiyor. Tabii. Evet. Evet.
E şimdi evet ben her zaman yanındayım takımların.
Düşünmesi lazım değil mi? Doğru.
Bölgesel olsun, maliyetler düşsün ama sen gidip de üçüncü ligde bir futbolcuya da işte on beşte verme yani.
Geçen sene gerçekten,
on, hani on beş değil de belki on verme yani.
geçen sene değerli dostlar gerçekten üçüncü pazarı bambaşkaydı yani.
Burada futbolcular bana kızmasın, öyle bir şey yok ama yani e, hani her şeyin, her ligin bir bedeli olması lazım.
Evet. Ama bu sene biraz daha normalleşti. Geçen seneydi abi, değil mi? Geçen sene çok ciddi bir hani Bursalar, İstiklal'ler bayağı bir para harcama durumu vardı. Şimdi bakıyoruz değerli dostlarımız üçüncü ligde hemen birinci grupla alakalı başlayalım. Ee, birinci grupta bu gruba abi ben sana söyleyeyim.
Şimdi bu grubu şöyle bir gözden
Bu gruba abi Marmara ve hafif Ankara diyebilir miyiz?
de, deriz zaten öyle.
Değil mi? Marmara grubu.
Hafif Ankara'dan bir tane Trakya'da var hafif ama.
Evet. <laughs>
Hafif değil var. Edirne, Çorlu var yani.
İki tane orada da var.
Heh.
Hemen bakalım istersen maçlarımıza. Etimesgut Spor Kulübü Silivri Spor maçıyla başlıyoruz abi.
Şöyle maç maçtan ziyade bir önce şunu konuşalım.
Ha, doğru.
Ekran, biz konuşurken ekranda olsun bu.
Şeyleri, grupları konuşalım.
Bu ekranda olsun.
Doğru. Maç konuşmayalım.
Ha şimdi biz konuşurken bu ekranda kalsın yani arkadaşlar.
Doğru. Doğru doğru.
Ve şimdi burada e, hedef takım olarak sanki e, yine Çekmece Sinop ciddi bir takım var.
Korhan Hoca ile beraber istikrar devam ediyor. Geçen sene de vardı.
Var.
Yalova F K'da çok fantastik transferler var.
Yala, evet, işte Mehmet Özdıraz, işte Yasin Öztekin gibi daha çok transferler de var.
Mehmet Özdıraz, Yasin Öztekin. Evet. Teknik direktör Fatih Akyel.
Evet, e, Astor Enerji Çankaya Spor bu sene yani bu ligde Çankaya Spor ismini aldıktan sonra belki en böyle değişik, evet, değişik transferler yaptılar.
Onlar da fantastik transfer yaptılar. Selim Ilgaz transferi. Değil mi? Enteresan var.
Yani ilk üç olarak böyle hani ilk üç olarak değil.
Çorlu için ne diyorsun abi?
Çorlu geçen seneki o sezon başındaki şaşalı bir transfer şeyi görmedim.
Fahrettin Sayan Hoca.
Ama hani Fahrettin Hoca zaten bu ligleri çok iyi bilir.
Evet. Evet.
Ee, ama yine onlar da bir şekilde yukarı oynarlar. Şimdi şuna baktığımız zaman, bu arada Bulvar Spor Sancaktepe olmadı mı?
Hı hı.
Öyle olacaktı değil mi? Kartal Bulvar Spor.
Tam daha olmadı galiba. Çünkü federasyonda hala şey yazıyor.
Heh. Heh. Şimdi şunu demek istiyorum.
Kartal Bulvar yazıyor.
Yani gözüken şu anda daha lig başlamadan biz de şimdi hani, hani bir lig maçını görelim, ona göre biz de kararları verelim.
Evet. Evet, evet.
Hani gözüken Çankaya, Yalova, Çekmece, Sinop'un çok iddialı gözüktüğü.
Çankaya, Yalova, e, Küçükçekmece, Sinop Spor ve oraya ben gene kendi kontenjanımdan şey ekliyorum abi. Çorlu ekliyorum.
Olabilir, evet, Çorlu da olabilir. Şimdi Kestel Çilek Bursa takımı, ben Metin Hoca var bizim ilk defa bu ligde çalışacak, çok başarılı olabileceğini düşünüyorum.
Çünkü oralarda olacak gibi gözüküyor. Evet.
Yeni bir yeni şey, evet.
İsmi enteresan kulüplerden. Kestel Çilek Spor.
Ee, Bursa Yıldırım zaten geçen Mustafa Kemal, şanlı Mustafa Kemal Paşa'mız yine değişti.
İsim değiştirdi. bin dokuz yüz yirmi üç hatta.
bin dokuz yüz yirmi üç Mustafa Kemal Paşa'mız Bursa Yıldırım Spor oldu. Eski adına tekrar döndü.
Evet.
Galata yeni çıktı. Edirne Spor. Ben, vallahi Edirne Spor iki senedir can çekişiyor. Sonlara doğru anca ta, tahtayı açıyor. Devre işte devre arasında yani son anda açtılar.
Geçen sene daha kötüleri olduğu için kaldı. Geçen sene o grupta evet daha kötüleri vardı o yüzden.
Bu sene de öyle gözüküyor.
Evet, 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 evet.
Bursa Nilüfer, Bursaspor'un pilot takımı. Çok mu üst düzey takım var? Değil belki ama bir, bir görüp izlememiz lazım. Bursaspor'dan genç oyuncular da var orada. İstersen
İstersen hemen diğer gruba geçelim mi abi? Yavaş yavaş.
Yani e, maç maç demeyelim de aynen dediğim gibi İnegöl Kafkas geçen seneki belki sıkıntı yaşamayabilir.
Tamam. Evet.
Hem her takımdan bahsedelim. Beykoz İshaklı e, geçen sene son hafta kurtuldu. Ama ikinci yarı çıkışı tabii devrede yapmıştı.
Ama çok ciddi transfer yapmışlardı.
Ben hep burada dedim ki kalacak kalacak.
Onlar muhtemelen gene bir playoff tarafına doğru zorlarlar.
Galata yeni çıkan bir takım.
Evet.
Yeni bu, bu ligde e, Polatlı e, geçen sene de e, zor zamanlar yaşadı ama ligde kalmaya devam etti.
Evet.
Etimesgut her zaman Ankara Demir gibi o futbol kültürü olan bir yer bana göre.
Doğru.
Ya kesinlikle zorla Etimesgut'u unuttuk.
Aslında normalde ikinci ligde takımıydı aslında.
Yani Etimesgut'u da katabiliriz bu şeye.
Tabii. Evet, doğru. Doğru.
Silivri Spor geçen sene çok işler yaptı ama bu sene benim için soru işareti, tam net değilim.
Evet.
İnkılap da yeni çıkan takımlardan bir tanesi. Ee, onun dışında zaten her takımı konuştuk diye düşünüyorum. Diğer gruba geçelim.
Hemen geçelim ikinci gruba. İkinci grupta özellikle e, Doğu, Güneydoğu ve İç Anadolu takımları var. Burada da abi on iki Bingölspor'un transferleri var. Erciyes otuz sekiz F K var.
Kesinlikle çok iyi transferler yaptılar.
Kırıkkale Futbol Kulübü var. Kilis Futbol Kulübü var. Biraz daha e, onlardan ön planda ve Malatya Yeşilyurt var. Ne söylemek istersin?
Şimdi burada geçen sene Eti Gübre, Mazıdağ Fosfat çok büyük bir başarı yakaladı. Geçen sene çıktıkları ligde playoff oynadılar.
Evet, evet. Evet.
Osmaniye son anda tahtayı açık dedi. Onlar da işte ama daha işi çok var.
Daha var. Doğru.
Ee, Kırşehir geçen sene Ejderoğlu Kırşehir son anda kaldılar ligde.
Evet.
Ee, Silifke Belediye geçen sene biliyorsun başarılı bir takımdı.
Doğru.
İyi işler yaptı.
Mesela Silifke'nin burada olması bana enteresan geldi abi.
Ee,
Neden dersen? Şimdi Silifke e, Bingöl'lere gidecek, Malatya'lara gidecek. Yani çok biraz Silifke şeyde kalmış. Yani onun biraz daha böyle diğer sol tarafa doğru, yani Ege grubuna doğru alınabilirdi sanki.
evet yani. Yani Akdeniz'e doğru belki yani.
Evet.
Ege değil de Ege'ye Ege'ye bu sefer aynı olurdu Ege ile şeyi de.
Evet.
on iki Bingöl yeni çıktı.
Ama şimdi evet.
Çok ciddi transferler yaptı.
Ulaş Hoca'nın takımı geçen sene Malatya Mardin şampiyon yapmıştı.
E, hedef geçen sene Mardin'i çıkartan Ulaş Hoca tekrar yine bir e, iddialı olacaktır diye düşünüyorum.
Evet. Abi Karaköprü hep hani baştan başlıyor bitiremiyor. Yani gene bir yönetimsel sıkıntı var mı yok mu?
Geçen sene düştüler Altay'ın grubunda Altay'la beraber.
Evet. Evet. Evet.
E, bu sene yine transfer yapıyorlar.
Üçüncü de transfer yapıyorlar, ikinci de yapmıyorlar.
İşte geçen sene yaptılar aslında ama bir yine de.
İşte ama ikinci de evet.
Su Vermez Kapadokya'da yeni çıkan takımlardan bir tanesi. Malatya Yeşilyurt'ta. Bütün yeni takımlar burada yalnız ha.
Bu arada enteresan bir şey var.
Malatya Yeşilyurt'ta
Su Vermez Kapadokya Spor hemen söyleyeyim arkadaşlar. Bir mahalli takım.
Bakınız Su Vermez Mahallesi var. Onun takımı ama helal olsun. Bir mahalle takımının abi profesyonel lige çıkması.
Evet. E tabi Nevşehir düştü orada.
Evet, düşün.
Düştü şimdi. Evet, Malatya
Ya şehre, şehre düştü kendisi. Mahalle takımı bravo.
Malatya Yeşilyurt Spor Kulübü bir, bir ara Malatya Spor olma durumu vardı. Çok konuşuldu ama henüz daha bir şey yok.
Belediyenin desteği çekme çekmeme durumları varmış galiba. Biraz sıkıntılar orada.
Daha önce yine çıkmıştı bu takım Malatya Yeşilyurt biliyorsunuz.
Evet. Evet. Evet.
Ee, Diyarbakır Spor Niğde Belediye, e, Diyarbakır Spor isim değişikliği ile ilgili bir konu geçmişti. Bir sıkıntı yaşadılar. Türkiye Kupası ile ilgili problem yaşadılar falan. Niğde Belediye Niğde Belediye geçen sene kaldı ama
Saha sıkıntısı da var bu arada. Evet. Evet. Diyarbakır'ın burada sahada yani şey e, onlar da normal Diyarbakır Atatürk Stadyumu'nda oynamak istiyorlar ama e, izin verilmemiş galiba.
sağ, evet özür dilerim onu atladım
Onlar da mesela kupa maçına çıkmak istememişler.
galiba.
Öyle bir durumlar var.
Evet. Kırıkkale böyle bir anda böyle bir toplu transfer imza attırdı.
Evet.
Ağrı geçen sene e, mütevazi kadrosu ben çok çok izledim.
İyi işler yaptı.
Ben beğendim, çok beğeniyordum.
İyi işler yaptı. Genç dinamik kadrosu var değil mi Duygu Hoca?
Evet. <clears throat> Maraş şimdi şeyin gölgesinde kalıyor biraz Kahramanmaraşspor.
Evet.
İstiklal'in biraz gölgesinde kalıyor.
E şimdi bütün kuvvet güç şey kayınca, İstiklal'e kayınca mecbur.
Evet. Evet. Aslında şehrin birinci takımı Kahramanmaraş Spor yani.
Evet. Evet. Hatta Süper Lig'e çıkan takımı da Kahramanmaraş Spor'du.
Evet yani eskiden oydu.
Evet.
Hatta birinci dedi.
Evet.
Ben o, o dönem N T V Spor'daydım işte. Birinci ligde çıkmıştı.
Kilis daha Bal'dan geldi.
O da yeni çıkan, bak acayip yeni çıkan takım var. Er
Mustafa Hoca mesela çıkarttı, devam etmedi.
ayrıldı evet.
Ayrıldı, evet.
Erciyes bu sene çok ciddi transferler yaptı.
Gökhan Ünal Hoca.
Evet, Gökhan Ünal efsanesi, Kayseri efsanesi.
Bu arada Kayseri'nin pilot takımı gibi sanki. Değil mi?
Sanki ama yani o başarı geldikçe o birliktelik olabilir.
Olabilir.
Yani net olabilir, resmi olabilir.
Olabilir. Olabilir. Olabilir.
Bilemiyorum.
Ve buranın şanssızı, <laughs> şanssız Ankaralısı, bütün hemşerileri birinci grupta.
Türk Metal. Evet.
O da şu an bu grupta. Bakalım göreceğiz.
Yani buradaki durum bu. Üçüncü gruba geçelim isterseniz arkadaşlar.
Evet. Üçüncü grup aslında Karadenizliler grubu sevgili Devrim abi. Tamamıyla Karadeniz grupları var. Ordulular iddialı. elli iki Ordu. Ordu bin dokuz yüz altmış yedi. Diğer tarafta Yozgat Bozok enteresan transfer yaptı. Zonguldak Spor Futbol Kulübü Devrim abicim iddialı ve Sebat Gençlik takımları var. Ne söylemek istersin?
Şimdi burada Fatsa'dan başlayayım. Fatsa Hakan Çobanoğlu takım başına geldi. Geçen sene en son playoff'larda Beykoz'daydı. bin dokuz yüz yirmi altı Bulancak e, oynuyorlar mesela bu hafta. Bulancak yeni çıkan takımlardan. Onlar da transfer yapıyor.
Bal'dan geldi. Evet.
Bal'dan geldi. Artvin Opa Ordu ile karşılaşacak mesela. Ordu iki takımın da her zaman <laughs> iddialı olur.
Evet.
Geçen, yani bunu zaten daha önce de gördük.
İddialı.
E, her sene görüyoruz.
Can Hoca takımın başında.
E, Can Güven daha önce Zonguldak Spor'daydı.
Geçen sezon Zonguldak'taydı. Evet.
Zonguldak'tan ayrılmıştı. Artvin Opa geçen sene çok bir şey yapamadı ama hani bu sene de e, çok iddialı olacaklarını düşünemiyorum.
Evet.
E, Düzce Spor yine bir şekilde e, yine e, Düzce sonuçta bir il e, ve iyi işler yapabileceğini düşünüyorum.
Evet.
Yozgat Belediye Bozok geçen sene e, ikinci yarıda Cem Kavçak gelmişti herhalde. Ciddi transfer yaptılar.
Evet.
Birlikte sıkıntı yaşıyorlardı. Toparladılar.
Cem Kavcık arkasından
Şimdi Balıkesir'de.
Cem, şey, bir hoca daha geldi hatta. Cafer Hoca geldi.
Aha, evet, Cafer geldi.
Hatta Cafer Hoca ile beraber devam edeceklerdi. Yönetim değişti. Hoca da değişti bir anda.
Karadenizlerin yeni çıkan takımlardan bir tanesi.
Enteresan oldu.
Evet. Ee, bizim için şu anda soru işareti ama transferler de yaptılar, yapıyorlar da.
Evet.
İyi oyuncular da aldılar. Birkaç tane gördüğüm kadarıyla. Çağatay falan bilirsin Bursaspor'dan, işte Erok'tan aldılar.
Evet. Var.
Birkaç oyuncu aldı.
Mesela Sebat, Sebat bence çok iyi transfer yaptığını düşünüyorum.
Sebat her zaman abi, Sebat zaten Sebat yani gençlik sporu geç.
Değil mi?
Sebat zaten bir futbol e, e, nasıl diyeyim sana e, menşei olan bir yerdir.
Var. Evet.
Trabzon'da futbolun e, hani başkenti demeyeyim de he?
Onlar da bir ara Süper Lig yaptı değil mi? Onlar da Süper Lig yaptı.
E, Akçaabat Sebat'ta o zaman.
Akçaabat Sebat'tı.
Köftesi meşhurdur be.
Meşhurdur evet.
<laughs> Pazar Spor, Smart Holding, Çayeli Spor.
Pazar
Pazar Spor da bu liglerde hani hep ikide, üçte bir futbol kültürü. Nasıl Etimesgut, Ankara Demir için bir şeyler dediysek Pazar Spor için de bunu diyebilirim.
var. Rize'nin güzel ilçesi.
Smart Holding Çayır geçen sene çıktı e, üçüncü ligde. E, evet zor şeyler, zor evet.
O da Rize derbisi.
böyle zamanlar geçirdi ama ligde kalmayı başardılar. Tokat Belediye bu sene sanki işi bir, bir tık daha sıkı tutacak, geçen sene son anlarda kaldılar. Zonguldak götürdü götürdü geçen sene devrede. Sonra düşüş yaşadı, çıkamadı. Evet. Giresunspor, Cahit Hoca da ayrılmış takımdan. Yani Giresun düştük, düştükçe düşüyor.
Şimdi ama şöyle Cahit Hoca'ya şöyle bir söz vermiş sanırım. Ee, tahta açılacak, transfer yapılacak ama yapılmadı maalesef.
Tahta açılacak.
Yapılmadığı için de Cahit Hoca ki yani iddialı bir hocadır biliyorsun abi sen de.
Hı hı.
Ama olmadı. Bu arada Zonguldak Spor'da da Cafer Elek Hoca hani Yozgat'tan olmayınca buraya geçti.
Evet.
Onlar da iddialı değil mi abi şimdi baktığın zaman Zonguldak'ta her zaman ki futbol kültürü olan bir şehir.
Evet evet. Her, her zaman abi, her zaman. Amasya Spor, evet kesinlikle. Amasya benim çocukluğumuzda bizim Süper Lig'deydi abi.
Maşallah. Bravo. Evet evet evet.
Şimdiki adı o zaman birinci Lig'de.
Kesinlikle.
Amasya Spor transferler yapıyor. Yani direkt hedef diyemem belki ama lig başlayınca izledikçe daha fikir olacağız. Fikir sahibi olacağız arkadaşlar.
Evet.
Onu söyleyeyim. Ha sonra demeyin bizim takıma şu dediniz bu dediniz falan. Yani bir bırakın bir <laughs> maçlar başlasın izleyelim yani. elli iki Ordu Spor yine şampiyonluğu oynayacak ya da playoff'u zorlayacak takım her zaman.
Bülent Yeni Hayat.
Her zaman Bülent Hoca, evet.
Değil mi?
Evet.
Geçen sene ikinci ligde Elazığ'da ve altmış sekiz Aksaray'da e, playoff'lar oynadı.
Bülent Hoca
Radikal bir kararlı tekrar üçe düştü.
Aksaray falan. Evet şimdi üçe geldi.
Evet.
Karabük İdman Yurdu da e, transferler de yaptı, yapıyor da. Yani diğer dördüncü gruba geçelim. Ege grubu diye sanıyorum.
Benim gruba geçelim abi. Bizim tarafa geçelim.
Ha, sen geçelim bakalım senin tarafına.
Bizim tarafa geçelim. Egelilere gelelim arkadaşlar. Dördüncü grupta Egeliler ve aynı zamanda hafif İç Anadolu var baktığımız zaman. Şimdi bu grupta tabii ki de Eskişehirspor e, favorilerden bir tanesi. Kütahyaspor favorilerden bir tanesi. Karşıyaka zaten yani yaklaşık on beş yirmi yıldan beri <laughs> favorilerden bir tanesi bir türlü çıkamıyor.
Karşıyaka, Balıkesir Spor,
Balıkesirspor yine favorilerden bir tanesi. Sence ne olur?
Ayvalık yine geçen seneki başarıyı, hani her şey aynı şekilde devam ediyor.
Evet. Mesela Denizlispor yok abi şu an maalesef ama Denizli İdman Yurdu geldi.
Ayvalık. Altay'da yine belli bir kemik oyuncular duruyor.
Evet.
Ozan Evrim'dir, işte Özgür Özkaya'dır.
Tabii tabii Altay da aslında evet.
Hani Murat Uluç da duruyor.
Ya muhtemelen yine playoff tarafında dolanacaklar.
Bunlar duruyor. Yani zor, hani o kadroda üçüncü ligde bir şeyler yapsın artık yani.
Evet. Evet. Evet.
Hani öyle düşünüyorum. Şimdi burada Deniz İdman Yurdu e, Denizli'nin çok desteğini alamadı.
Kesinlikle.
Yani çünkü orada birinci takım Denizlispor'dur abi.
Bir ara bir kapanacak mapanacak muhabbetleri vardı.
İşte orada, burada, orada şimdi böyle şehirlerde şehrin adını taşıyan takım her zaman birinci takımdır abi.
Evet. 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 Bu arada abi enteresan bir şey.
Yani ne olursa olsun.
Şimdi Karabük Spor gitti.
Özcan Sert bu arada ilk defa üçüncü ligde çalışacak hocam.
Tabii.
Çok daha yardımcılık yaptı.
Karabük Spor gitti, İdman Yurdu geldi. Şimdi bir de İdman Yurdu modası başladı.
E tamam işte yeniler bitti, onlara geçtik.
Denizlispor gitti. <laughs> Evet, İdman Yurdu geldi.
İzmir Çoruklu orada enteresan. Yani ne olacak orada bir, bir isim değişikliği.
Şirket kulübü ama bir türlü.
Takım satılacak bir ara tekrar Bergama olacak falan deniyordu.
Evet. Evet.
Şu anda bir şey yok. Ayvalık, Ayvalık gücü oldu. Nazilli karşı e, oynayacak. Ben hani e, Nazilli ile ilgili Ayvalık'la ilgili şunu söyleyeceğim. Aynı her şey kadro yani e, koruyorlar kadronun büyük çoğunluğunu.
Kesinlikle.
Yani büyük çoğunluğunu.
İstikrarın, istikrarın en büyük sebebi.
Tabii Ali Abeşoğlu gitti en önemli isim belki ama yine de iyi işler yapar.
Evet.
İddialı olur yani. Ülke Nazilli için çok iddialı sözler söyleyemeyeceğim. Çok ne olacağı belli değil.
Nazilli bu arada bir yerde abi bir İngiltere'den iş adamı aldı dediler, şampiyonluğu dediler ama son anda da gene
Abi adam sonra gitti adam ne oldu bir anlamadık. Ondan sonra eski başkan tekrar genç gel şey Şahin başkan geri geldi.
değil mi? Çok karışık. Çok karışık, çok karışık.
Ama transfer işleri ne oluyor, nasıl gidiyor orada ben bilmediğim isimler transfer görüyorum. Söke bin dokuz yüz yetmiş işte Efeler geçen seneki.
Serdar, Serdar Hoca'nın sportif direktörlüğünde.
Evet. Geçen seneki Efeler. Ee, Balıkesirspor Cem Hoca, Cem Kavçak'la başlıyor.
Evet.
İddialı bir takım oluşturdu diyebiliriz.
Geçen sene de son anda e, playoff'ta finalde kaybetmişlerdi.
Evet. Oktaş Uşakspor geçen sene de e, iyi işler yaptılar. E, bir ara çok uzun süre liderdi hatta Efraim Hoca hatta lider götürmüşler. Sonra tekrar tekrar sonra geri gelmişti.
Efraim Hoca evet. Efraim Hoca devam etmediler. Ee, başka hoca geldi. Sonra dediler ki tekrar Efraim Hoca gel ama işte bozuluyor orada.
Geldi. İşte yine de bir şekilde bir üstlerde olacaktır.
Frekans bozuluyor. Evet.
Altay'ı zaten konuştuk dedik hani belli başlı isimler var.
Konuştuk.
Ceyhun Gülsü. Abi Ceyhun Gülsü bak bak Ceyhun Gülselam, Ozan Evrim, ondan sonra Özgür Özkaya, Murat Uluç.
Bornova ne yapıyor? Bornova. Tabii tabii. Özgür Özgür. Özgür.
E, yani bunların yanında gençler de bir üçüncülükte de bir şey yapın gençler.
Evet. Evet evet.
Hadi abileriniz var yanınızda.
Bu arada gidenleri de geri getirdiler.
Yani tabii Onur Efe falan geri geldi.
Şimdi şu anki Altay yönetimi tabii de Altay yönetimi şu an yani ödeme yapan bir şey.
Tabii tabii geldi geldi. Bornova bin sekiz yüz yetmiş yedi Sportif. Yani geçen sene çok sıkıntıya çektiler.
Son anda. Evet.
Bu sene çok iddialıdır diyemem.
Evet.
Çok böyle ciddi transferler takip ettim. Çok ciddi transfer göremedim.
Evet.
Göremedim, transfer göremedim. Alanya bin iki yüz yirmi bir ilk çıktı sene iyi işler yapmıştı ama e, sonra çok e, ciddi işler yapamadı.
Orada da Murat Hoca sportif direktör ayrıldı.
Murat Berge diyorsun.
Murat Berge ayrıldı.
Evet, eski futbolcu. Eskişehirspor Ligi şunu söyleyelim. Zaten bir markadır. Her türlü her, tabii ki Eskişehir Anadolu Spor'la oynayacak.
Bir derbi. Derbi diyebilir miyiz buna? Evet.
Ee,
Bu arada Anadolu Üniversitesi de değişmiş Anadolu Spor.
evet, Eskişehir Anadolu Üniversitesi iddialı olur diyemem ama Eskişehirspor zaten şampiyonluk adaylarından diyebiliriz.
Serdar Hoca geçen sene değil mi?
Karşıyaka, evet, Mardin Fosfat'taydı hoca.
Serdar Göçerler gerçekten. Fosfat'ta inanılmaz işler imza attı.
Ama orada enteresan bak, son anda Balıkesir'le anlaşıyor.
Evet. Evet.
Balıkesirspor'la tam görüşmeye gidiyor, imza atmaya giderken Eskişehir'e gidiyor.
Bir şey oldu orada evet. Evet.
Orada ne oldu anlamadık. Karşıyaka Burhanettin Hoca geldi. Burhanettin Hoca bambaşka bir Karşıyaka yapıyor.
Evet.
Neden diyeceksin?
Hani Karşıyaka bu ligi için marka bir takımdır.
Kesinlikle.
Marka isimler alır. Geçen sene de yaptı bunu mesela. Ama bu sene böyle daha çok böyle Burhanettin Hoca'nın tarzına.
Dediler ki bu sene bunu deneyelim.
Bir de bunu deneyelim.
Çünkü yani başarı için tabii yani abi çünkü Karşıyaka yıllardan beri her şeyi denedi.
Daha dinamik, dinamik, dinamik.
Bir de bunu denemesi lazım. Bakalım ne olacak göreceğiz.
Afyonspor
Afyonspor geçen sene çok çok kötü durumlardaydı.
yani çok
Otel daha yer vermediler biliyorsun. Çok ciddi sıkıntılar yaşadılar.
yani çok iddialı. Şu anda bir şey diyemiyorum çünkü lig başladı görmek lazım.
Evet. Görmek lazım.
Tire geçen sene evet yine elde işte ama geçen seneki takım gibi olamaz.
El değiştirdi gene.
Çünkü geçen sene çok ciddi bir takım kurmuştu. Hatta ilk beş altı hafta düşme hattının oradaydı. Ben bu takım mümkün değil düşmez.
Evet. Ama sonlara doğru bir depar.
Sonra playoff'a girdi. Playoff'a girdi. İyi işler yaptılar.
Evet, bir depar inanılmaz.
Ee, çok benim için şu anda kapalı kutu. Kütahyaspor bu sene de evet, Kütahyaspor Futbol Spor Futbol Spor Kulübü oldu.
Bu arada isim değişti. Kütahya Belediyespor'du. Kütahyaspor oldu.
Kütahyaspor'un ee, yine de bu sene de olduğu, geçen sene playoff oynadılar. İddialı olabileceğini düşünüyorum. İyi oyuncular da aldılar. En son hatta Bursaspor'da geçen sene oynayan Abdullah Tazgeli Ahmet'e gitmişti. Ahmet de tepki olacak transfer olacak iş değil tabii.
O transfer zaten biraz evet.
Geçen sene Bursaspor'da, şimdi Bursaspor'un üçüncü ligde yetersiz gönderdiği oyuncu birinci ligde oynayabilecek mi?
<laughs> Ya şimdi yani. Kesinlikle.
Yani şimdi ben
O transferde biliyorsun abi yönetimde bir akrabası olduğu için.
bilemiyorum ben nasıl yaptılar o işte. Sonuçta memleket takımı.
Evet.
Hani memleketi olabilir.
Evet.
Birileri bir şey düşünmüştür.
Ama ben futbolda şey karşıyız yani.
Bu arada şuna söyleyeceğim. Arkadaşlar affedin. Bu hafta e, biraz hızlı hızlı geçtik. Neden diyeceksiniz? Hani henüz maçlar başlamadı. E, maçlar üzerinde konuşacağımız hani bir veri yok. Hani maçları konuşuyorduk. Bir ayrıntıya giriyorduk.
Evet.
İlk haftanın günahı olmaz diyelim. Bu haftaki e, yayınımızı e, burada noktalayalım. Çünkü e, hızlı geçtik ama her hafta böyle olmayacak. Sadece bu haftaya özel bir durumdu bu. Kısa olması gerekiyordu. Affedin diyelim. Sen de top.
Tamamdır. Değerli dostlar, Nesine T V'de üçüncü Panorama programının sonuna geldik. Devrim abi ağzına sağlık.
Senin de ağzına sağlık.
Hızlı oldu ama yine de öz oldu. Az olsun öz olsun diyelim ama önümüzdeki hafta maçlar başlayınca daha detaylı bir şekilde konuşacağız. Şimdilik sizlere veda ediyoruz. Haftaya görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Nesine T V'de kalın.
Hoşça kalın.